Merhaba sevgili akrep burçları, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. İnşallah iyisinizdir sevgili akrep burçları. Evet sevgili akrepler, her hafta olduğu gibi yine bu haftada sizlerle birlikteyim. Huzurunuzdayım. Eğer sizler de şu anda videonuzu açtıysanız, beni dinlemek için hazırsanız, haftalık kahve falınız için lütfen niyet edin sevgili akrep burçları. Evet, sizler niyet ettiyseniz ben fincanınızı kaldırıyorum sevgili akrep burcu dostum. Evet, yirmi iki Mart haftalık kahve falınız için sevgili akrepler. Dilekleriniz en kısa sürede gerçekleşsin. İnşallah. Bakın sizler de görün sevgili akrep burçları. Evet sevgili akrepler. Buz çıkmış ama bir kırgınlık olduğunuz kişi var karşınızda. Bu daha çok kadına benziyor. Bu kırgın olduğunuz kişiyle, bu kadınla aranızda bazı tatsızlıklar yaşanmış. Bu kısa süreli değil, uzun süreli bir, uzun zamandır bir tatsızlık varmış ama buzlar artık aranızda erimeye başlıyor. Bir olay neticesinde olmuş aslında. Araya üçüncü bir kişinin müdahalesiyle aranız bozulmuş ama düzeliyor. Bu iki kişi uzlaşacak. Birisi kadın. Bu çok net sevgili akrep. Başınız mı ağrıyor sevgili akrepler? Özellikle bugün biraz böyle baş ağrısı mı yaşa-, yaşıyorsunuz? Böyle bir sorununuz mu var? Başınızı böyle kaldıramıyorsunuz. Başınızı tutuyorsunuz. Biraz dalgınsınız sevgili akrepler. Kafan karışık. Bu kafanın karışmasına, baş ağrısına neden olan neyse İçinde saklamayacaksın artık. Konuşup rahatlıyorsun. Anlatıyorsun artık. Çünkü bir şeyler içine sinmemiş. Yaşanan olaylar seni üzmüş, kafanı oldukça karıştırmış. Artık saklamak istemiyorsun, anlatmak istiyorsun ve anlatacaksın. Bunu ailenle paylaşıyorsun, seninle kan bağı olan kişilerle paylaşıyorsun. Üç kişi var bu hane içerisinde paylaşacaksın. Biri sensin, diğer ikisi aileden, kardeşlerin mi, anne baban mı bilemiyorum. Belki eşin, çocuğun da olabilir. Ama anlatma gereği duyacaksın. Sonrasında çok büyük rahatlayacaksın sevgili akrep. Bir yol var önünde. Bu yol açılacak. Kapalıymış bu yolun ama bir işle alakalı bir seyahat ya da bir yol açılıyor tamamen. İşlerin mi durmuştu ya da işlerinde bir sorun mu yaşıyorsun? Biraz bunalmışsın ama o yol açılıyor. O önündeki taşları da kaldırıyorsun artık. Bir rahatlayacaksın İş konusunda sevgili akrep. Bir ferahlayacaksın. Bakın kayalar var çevresinde o yolun. O şanssızlık, o şanssız dönemi atlatıyorsun artık. Talihin açılacak sevgili akrep. Zorlukları bitiriyorsun, geride bırakıyorsun. Bu kadın ya da erkek ile ilgili bir güven problemin var sevgili akrep. Bu güvenini kaybeden kim? Seni kazanmak için elinden geleni yapacak. Elinde paket var. Güvenini kazanmaya çalışacak. Bir hediye mi alacak size? Hediye mi verecek? Bir he- hediyeleşme var aranızda. Kase var elinde. Artık kaseyi yukarıya kaldırmışsın. Artık refaha ulaşıyorsun. Refah seninle birlikte, huzur seninle birlikte ve bu kase içindekileri de paylaşıyorsun çevrendekilerle. Özellikle ailenle paylaşıyorsun.
Ailen senin arkanda olacak. Sevgili akrep, aileni arkana almışsın. Onların gücü de seni daha çok güçlendiriyor. Bir kapı açılacak önünde. Bu kapının gerisinde ne olduğunu bilmiyorsun. Arkasında ne olduğunu bilmiyorsun. Ama o kapıyı açmak istiyorsun. Şu anda bile bunu hissediyorsun. Yani şu anki hayatınızın dışında farklı bir hayat var o kapının arkasında. Ve o kapıyı açarsanız, o kapıdan girerseniz şu anki yaşadığınız hayatın çok değişik bir hayat yaşayacaksınız. Çok farklı insanlar olacak çevrenizde. Belki yaşamınızda böyle bir değişiklik ya da bir başlangıç düşünüyorsanız niyetinizle alakalı risk almanız gerekiyor sevgili akrep. Çünkü biraz sıkılmışsınız. Ya işinizden, ya evinizden, evliliğinizden ya da ilişkinizden. Artık arkadaş ortamınızda olabilir. Bu kapıdan içeri girme konusunda soru işaretleri var. Belki de size bir öneri de sunulabilir. Bir tercih yapmanız da gerekebilir. Ama o tercihi yapacaksınız olarak görüyorum. Ve bu tercihi yaptıktan sonra risk alacaksınız tabii ki. Kapının gerisinde olanları bilmiyorsunuz. İyi ya da kötü. Ama sizin şu anki sıkıntıda olduğunuz, sıkıldığınız hayattan daha böyle renkli, bakın gerisinde papağan var, çok daha renkli bir hayat size sunulacak. Maddi olarak da imkanları daha iyi olacak sizin için. Maddi kaygılar taşıyorsanız. Sizin ayaklarınızı tutan, kollarınızı tutan, sizin hiçbir yere kıpırdamanızı istemeyen bu kişi kim? Sizi çok böyle bağlamış, etrafınızı örmüş böyle. Her nereye giderseniz gidin karşınıza çıkıyor. Kadın ya da erkekten kurtulacaksın sevgili akrep. Artık kurtulma zamanı geldi der gibisin çünkü. Çevrende, etrafında istemeyeceksin onu. Bir de sizin komşunuz mu? Böyle yan komşunuz mu? Karşı daire mi? Kavanoz var elinde. Çok iyi bir komşunuz var.
Onunla beraber bir iş mi yapmayı düşünüyorsunuz? Ortaklaşa beraber bir yola gireceksiniz. Uzun bir yol ama. Bir amacınız olacak, ortak bir amacınız. Büyük bir işi beraber başaracaksınız. Birlikte başaracaksınız. Çünkü fıskiye var. Komşunuzla sizin aranızda bu işlerinizle ilgili yapmış olduğunuz planlarınızda gerçekleşme payı çok yüksek. Bir kasa çıkmış ama bu kasa size ait. Çünkü sizin elinizde bu kasa. Bu para size ait. Ama bu kasayı bir başkasına vereceksiniz. Buna dikkat edin sevgili akrepler. Güvendiğiniz bir kişi bu. Gölge şeklinde. Yani ne yapacağı belli olmayan. Yani sizin güveninizi sarsabilecek bir kişi, kandırabilecek bir kişi. Bu parayla ilgili, bu kişiyle ilgili aranızda problem yaşayabilirsiniz. Çünkü bu kasayla ilgili sıkıntı olabilir. Yani parayı emanet ettiğiniz kişiyle ilgili problem ya da sıkıntı biraz canınızı sıkabilir sevgili akrep. Bir baca çıkmış ama tabakta. Bu hanenizle ilgili sorun ne? Sizi böyle boğan bir sorun. Bırakıp gitmek istiyorsunuz bir şeyleri. Bakın tabakta da çıkmış. Yani çok fazla düşünüyorsunuz. Bu ailevi problem var. Eşiniz mi, anne babanız mı, kardeşleriniz mi bilemiyorum ama böyle aynı çatı altında gibi insanlar, gelip gidenler var bu evin içerisine ve gelip gidenler de sorun çıkarıyor. Birçok dil var, konuşmalar var. Seni yavaşlatan bu aile üyesi kim? Seni böyle yavaşlatıyor. Çok e, durduruyor, engelliyor.
Ama inşallah geride bırakacaksın bu engellemeleri. Bir şeye odaklanacaksın. Bir para var burada. Bu parayla ilgili bir yön belirleyeceksin. Ya da o paraya ulaşmaya çalışacaksın. Uzak bir yere gideceksin ama. Çok uzak bir yer. Bu parayı alacağın yer uzakta. O yolculuğa çıkman gerekiyor. O yolun sonunda bir para var. Seni memnun edecek bir para. Çünkü duvar saati var o yolun sonunda da gelecekle ilgili. Gelecek hakkında. Düşüncelerin var. Bu parayı belki bir yatırımda mı düşüneceksin? Başka şekilde mi kullanacaksın? Yenileneceksin aslında bu parayla. Böyle çevren değişecek. Maddi gücünü eline aldıktan sonra da çevren değişiyor. Sen de bunun farkına varacaksın sevgili akrep. Şu an niyetinle ilgili biraz sakin olman gerekiyor. Engellemeler aile içerisinden geldiği için seni zaten sinirlendiriyor. Biraz onun gerginliği var. Kırgınlığı var ama sen her şeyi toparlayabilirsin sakin olursan. Bakın gazete okuyorsun. Elinde bir gazete var. Bir koltuktasın. Haberlere çok fazla takılma. Gelen dedikodulara, laflara, sözlere takılma. Çünkü tırmanıyorsun sevgili akrep. Tırmanışa geçmişsin. Sen kendi kendini yukarıya taşıyorsun. Bir başkası değil. Lütfen elinden gelenin en iyisini yapmaya çalış. Eğer yalnızsan da seni böyle mutlu eden, çok böyle neşelendiren bir kişiyle karşılaşacaksın. Bu kadın ve erkek böyle çok neşeli olmanı sağlayacak. Seni çok mutlu edecek. Moralini çok düzeltecek. Evet. Sevgili akrepler, inşallah beğenmişsinizdir falınızı. Beğendiyseniz ben tuşuna basabilirsiniz. Dilerseniz sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz sevgili dostlarım. Sevgili akrepler, tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize, kendinize çok iyi bakın. Esenlikler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.